Seni görevimi yerine getirdim şimdi sıra sende telefonumda var ararsın artık hiç zahmet etme ben gidiyorum <laughs> Adem bey çok memnun oldum ben de memnun görüşmek üzere Nevin'cim görüşürüz canım ben sizi geçireyim <laughs> Hiçbir aksilik olmayacak. Ben isterseniz bir tanışma yemeği... ...siz ayarladınız bile. Bu akşam. Pardon. Elbette, elbette müsait. Tabii ki. Sağ ol. Akşam yemek mi var? Yeni ortakla tanışma yemeği. Ben de geleceğim. Nereden çıktı şimdi bu? Ne demek nereden çıktı? Yeni ortakla tanışmayacak mısın? Ben de tanışmak istiyorum. Önce ben bir tanışayım. Baktı geldiğinde seni de tanıştırırım. Hayır, geçen sefer de aynı şeyi söyledim ve bak nelerle uğraşıyoruz şu an. Ben de tanışmak istiyorum. Hani güvenilir bir adam mı değil mi? Orada olmak istiyorum. Sen böyle şeylerle pek ilgilenmezdin. Ne oldu böyle birdenbire? Yani birdenbire değil. Polis tepemizde ve uğraşmaya da devam edecekler. Bir daha bir sorguya çekmeye karar verdiklerinde ne diyeceğimi bilmek istiyorum sonuçta. Haksız mıyım? Haklısın. Ama bizim toplantılar senin bildiğin gibi. Nasıl bir toplantı oldu, nerede oldu, hangi ortağınla olduğunun bir önemi yok benim için. Asıl ortağım benim. Bunu unutuyorsun. Allah ne oldu teyze? Allah ne oldu? Bu kadın evin içine kadar girdi. Adem'le tanıştı. Korkudan ölecektim. Ay kafayı mı sıyırmış bu? Derdi neymiş? Para tabii ki. Ne kadar? Elli bin lira. Ay kim kaybetmiş 50 bin lirayı da biz bulup ona vereceğiz. Ya bir de iki gün müddet verdi. O parayı bulacaksın yoksa her şeyi Adem'e anlatacağım diyor. Ne yapacağım ben? Ne olur bana bir akıl ver. Bulacaksın 50 bin lirayı vereceğim kızım. Yani 50 bin lirayı alırsa Adem'e hiçbir şey söylemez. Onun dini imanı para. Sen daha iyi biliyorsun. İyi de iki günde nereden bulacağım o parayı? Hayır teyze olmaz, olmaz. Başka çaresi yok kızım. Yüzünü kızartıp isteyeceğim Timur Bey'den. Hayır teyze isteyemem. Timur Bey'den isteyemem. Hayır olmaz. Başım hala ağrıyor ya. Öyle iki gece üst üste dışarı çıkarsan görmemişler gibi olacağı bu. Defne'yi kırmak istemedim ya. Bayağı kafa kızmış. İyidir aynen. Bayağı gezdik. Bir ton mekan açılmış haberimiz yok. Sevindim. Yanında gezdirebilecek birini bulduğun için. Aynen. Ya bakalım. Belki hafta sonu bir daha çıkacağız. Güzel güzel. Çıkın senin için ok yani. Okey herhalde canım. Ne olacaktı? Ya hiç sordum öyle. Ama kulun diyorsan. Fukancığım ben her zaman kulum hayatım. Görüşürüz. Daha derin sohbetlerde. Evin, iyi misin? Ya birkaç gündür kötü görüyorum seni, bir dalgınsın. Konuşmak ister misin? Yok iyiyim, iyiyim. Bu az önce gelen arkadaşınla ilgili mi? Çünkü onun yanında bir gergindin. Yok onu görmeyeli çok olmuş da böyle biraz yabancılaşmış hissettim. O yüzden sana öyle gelmiş. Demin bak geldiğimizden beri biliyorum zor günler geçirdik. Ya yani bu vurulmalar, cesetler falan. Ya belki bir birkaç konuda sana haksızlık etmiş olabilirim. Ama yavaş yavaş hepsi geçecek üstesinden geleceğiz. Sen bana güven. Güveniyorum tabii ki. Bu yeni ortakla ilgili ne var elimizde? Yani kimdir, necidir bir şey söylemediler. Kaç yerde sordum, oradan da yanıt alamadım. Öyle uygun görmüşler. Peki. Umarım bu sefer daha iyi bir tercihte bulunurlar. Abdullah gibi sinsi bir adam gelmez. Özgür. Hayırdır? Ben ne zaman Abdullah desem böyle bir yüzün değişiyor senin. acaba şeyden mi? Düşman yanı başımıza kadar geldi. Evimize girdi. Ben bunu nasıl fark edemedim diye mi ayıflanıyorsun acaba? Buna mı üzülüyorsun? Ya da ya ben bu koskocaman organizasyonun içerisinde nerede duruyorum? Neden acaba hiç dimora bir faydam dokunmuyor diye mi üzülüyorsun? Özgür sen vicdan azabını çekiyorsun. Neyse, ben bu yeni ortakla bir tanışayım, bir an evvel sizi bir araya getireceğim. İnsan sarrafısın ya sen, hani böyle bir baktın mı herkesi tanıyorsun ya, okuyorsun ya onların içine. Sizi bir araya getireyim, sen adamı bir gör, Seni o yüksek sezilerinden faydalanayım da en azından bir faydan dokunsun. Özgür Bey, kahveniz. Buyurun efendim. Evinize sağlık. Afiyet olsun. Akşam yeni ortakla yemek varmış. Ben de gideceğim. Nerede? Yer mekan belli mi? Yok bilmiyorum. Telefonda konuşurken duydum. Haber bekliyoruz. Gidince bana atarsın mekanı. Dediğim gibi akşama kadar işim yok. Akşam da yemeğe gideceğiz zaten. Tamamdır Yasemin Hanım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gel otursana. Timur Bey, söyle Bekir. Boğaz'daki restorandan aradılar. Adınıza rezervasyon yapılmış. Büyük buluşmanın mekanı belli olduğuna göre bize de gitmek düşer. Değil mi Bekir? Tabii. Nasıl gidelim peki? Ben ön kontrol için bir ekip göndereceğim gerçi ama. Sadece sen bir de yanına iki adam al. Kalabalık olmayalım. Tamamdır. Ben hallediyorum. Bir tane daha, bir tane daha. <laughs> Ben açamıyorum, Sincaplar Sen aç. gibi, gel. Aa, Bak. Ah, düştü. Olsun, ben olsun de? yerim ben ona. Yerim, geliyor, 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 geliyor. Kandırdım, kandırdım, kandırdım. Ben de. Atıyorum. Havaya, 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 havaya.